Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pes iki bin yirmi Mobile yedinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, güzel bir video olur inşallah. E, Kulüp Tower'da girdim arkadaşlar. Orta seviyedeyim. Coutinho'yu da çıkarttım arkadaşlar bu arada ve vurduk. Gol olmadı. Neyse. Bu şekildeydi. Maça dönelim şimdi. Hızlıca. Korner, kornerimizi kullanalım. Coutinho. Skriniar'la oradan attığımı düşünsene. Üf. Herhalde akşam haberleri çıkardık. Timo Partey. Timo ne ya? Thomas'tı veya Timo, hatırlayamadım. Tamam. Neyse. Chiellini, sen o topu alırsın. O Willian'ı geçirmezsin. Bak nasıl da biliyorum seni. Partey çok güzel. Depay. Guendouzi. Ah be. Ama ben buna bir atayım. Oradan aldığımda direkt Coutinho'ya basacağım. Arkadaşlar bu sabah Bayern Münih topları geldi. üç tane ücretsiz veriyor arkadaşlar. Coutinho da onlardan çıktı bana zaten. Hadi. Vur. Abi. Nasıl direkt ya? Yanlışlık olmalı. Neyse. Aa, Depay. Abi. Ben bu ortaları niye hiç vuramıyorum ya? Mount ne ya? Mount gibi. Skriniar. Güzel hadi. Chiellini aşırt. Coutinho bana daha bugün çıktı. Ama hiç gol atamadım onunla. Benim onunla bir gol atmam gerekiyor bir an önce. Ya alın şunu ya. Mount. Gilmour.
Alın ya. Oha, oha. Ben bu oyunu bırakırım. Bu ne? Nasıl bir gol? Ama değil ya, neyse. Abi. Şu artık şu oyunlarda şunu düzeltsinler ya. Atak yaparken yani maç bitirmenin manası ne yani? Güzel. Coutinho sen şu az bir ne diyemedim adını. Coutinho çok basıyorum ya. Kepa, Rüdiger, Rüdiger. Alın şunu ya. Güzel. Depay. Coutinho. Çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Orada Khedira'ya atacaktın işte. O Nicolas Pepe orada Khedira'ya atacaktı. Tamam, güzel. Coutinho. O kadar gel gel atama. Hep bana mı olur bunlar ya? Nicolas Pepe. Abi. Carvajal, Coutinho. Şu Willian aslında çok iyi yani. Nicolas Pepe'nin yerine keşke bana gelse. Hem çok da hızlı. Pepe'den daha çok işe yarar zaten. Tutarsın sen. Güzel. Hadi. Skriniar. Hadi. Çok be. Çok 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 be ya. Çok iyi. Ne oluyor lan?
Dondurma, dondurma. Chiellini. Hadi güzel. Coutinho. Bir plase. Uy. Hayır ya. Neyse. Oha ya. Oha ya. Dibindesin. Onun gol girmesi gerekiyordu ya. Bir şut daha çıkar, çıkaralım. Çok güzel. Coutinho. Coutinho. Coutinho geliyor, golümüz geliyor. Philippe Coutinho. Maç bitti. bir bir. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bir sonraki videoda görüşünceye kadar bay bay.